Efendim, e, siz, e, siz iyi misiniz? E, bayım, bayım bakın. Bir dakika bakın. E, iyi misiniz efendim? Benimle içeri gelin, hadi gelin. E, sandalye verin. Sandalye, sandalye, sandalye.
Dinesh, buraya su ver.
Lütfen gelin. Gelin şöyle oturun. Oturun.
Hadi çabuk ol.
E, su için, tamam mı?
Arjun, kim bu oğlum?
Mahalleden bir hanımefendi. Onu tanıyorum. E, suyu verin de içsin. Hadi. E, için lütfen. İçin. Bakın ambulansı çağıracağım. E, tamam.
Oğlum delirdin mi sen? Şimdi ambulansı arasan da bir saate ancak gelir.
A, lütfen, lütfen dur, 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 dur.
Arabayı al. Onu hastaneye götür.
Su içmen lazım.
Hadi hadi acele edin.
Su iç, su iç, tamam.
Ben hemen geliyorum.
Çok güzel, iç şunu, iç şunu. Hadi lütfen, lütfen. E, tamam, e, tamam. E, hadi.
Al Arjun, hadi al.
E, sağ olun. Lütfen gelin, gelin. Hadi. Bir dakika kaldı lütfen. Biraz daha dayanın, olur mu? Neredeyse gelmek üzereyiz. Sakin olun.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.